Hastalık sezonunun açılmasıyla birlikte herkes grip ve soğuk algınlığı türündeki hastalıklardan nasibini almaya başladı. Hastalıklardan uzak durmak için beslenmeye çok dikkat etmelisiniz. Sağlıksız beslenmeyle birlikte hareketsizliğin de artmasıyla başta bağırsak sağlığı olmak üzere birçok hastalığa açık hale gelirsiniz. İşte bağışıklığınızı güçlendirerek sizi hastalıklardan uzak tutacak kış aylarının beş süper gıdası. bir. Mevsim yeşillikleri. Soğuk havanın en iyi yönlerinden biri bol miktarda yeşil yapraklı sebze sağlıyor olmasıdır. Sebzelerin çeşitliliği ve lezzeti sizi tok tutacaktır. Aynı zamanda mide ve sindirim sistemi hastalıklarına karşı da korur. Bağışıklığınızı da güçlendirir. Hardal yeşillikleri, çemen otu, ıspanak gibi kış sebzelerinin tümü sindirimi ve bağırsak hareketlerini iyileştiren diyet lifi açısından zengindir. iki. Ghee yağı. Çoğu insan ghee tüketme düşüncesiyle yüzünü buruştururken bunu yapmak sindirim sistemimize ciddi şekilde yarar sağlar. Ghee yağı son yıllarda popülaritesini iyice artırdı. Ghee kolay sindirim için mükemmel bir yardımcıdır ve sağlık açısından avantajları olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Midede gaz ve asit oluşumuna neden olan bakterilerle savaşmasına yardımcı olarak bağışıklık sistemini destekler. Bunun yanı sıra zeytinyağı da çok önemlidir. üç. Baharatlar. Tüm sindirim avantajlarını elde etmek için kış tarifleri kullanılacak çeşitli otlar ile baharatlar gerektirir. Tarçın, zencefil, zerdeçal, kakule, kırmızı biber, Hindistan cevizi, kimyon ve karanfil gibi bitkilerin tümü vücudun yiyecekleri düzgün bir şekilde sindirme ve yağları parçalama yeteneği üzerinde mucizevi bir etkiye sahiptir. dört. Lif açısından zengin besinler. Lif yıl boyunca faydalı olsa da kış en çok ihtiyaç duyulan zamandır. Lif oranı yüksek gıdalar sindirim sürecini düzenlemeye yardımcı olur. Başta havuç, turp, guava, elma gibi yiyecekleri sofralarınızdan eksik etmemelisiniz. beş. Protein zengini gıdalar. Vücudun yıl boyunca proteine ihtiyaç olmasına rağmen kış aylarında yüksek proteinli yemekler yemek, sindirim sisteminin verimli çalışmasını sağlamak ve midede gaz veya asit oluşumunu önlemek için özellikle önemlidir. Zevkinize bağlı olarak hem bitkilerden hem de hayvanlardan protein alabilirsiniz. Her iki kaynak da eşit derecede iyidir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.